Herkese merhaba. Sizlere bu videoda Sonar Token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlayacağız bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan takvimler, buradan da ücretsiz airdrop butonuna tıklıyoruz. Sonra ilgili projeyi buradan seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada görevler var. Burada işte ping olarak ya da sonar olarak ilgili token'ı aratmamızı istiyor ve izleme listesine eklememizi istiyor. Tıkladık ve ekledik. Burada aynı zamanda Twitter takibi yapılması isteniyor. Twitter hesaplarında sabitlenmiş bir tweet var. Bunun alıntılayarak, retweet edilerek, 3 arkadaş da etiketleyerek, aynı zamanda şu hashtagleri kullanarak tweet atılması isteniyor. Medium'dan takibinin yapılması isteniyor. YouTube hesaplarının aboneliği isteniyor. Aynı zamanda 2 tane Telegram kanallarının takibi isteniyor. Bunlara katılım gerekiyor. Bunlara ilgili linklerden tıklayıp işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki kısım bitmiş oluyor. Daha sonra airdrop'a katıla tıklıyoruz buradan. Burada yine 2 tane Twitter, 2 tane Facebook, 2 tane YouTube, 2 tane Telegram var. Burada CoinMarketCap'in de kanalları olduğu için arkadakilerle farklı olanlar olabilir. Tıklayıp yine kontrol etmeniz lazım hepsini. Bunların da takibi ve katılımlarını sağlamanız gerekiyor. Bu gönderi retweet edin diyor. Bu muhtemelen sabitlenmiş tweetle aynı. Tıklayıp yine kontrol edebilirsiniz. Yine aynı işlemleri yapabilirsiniz farklıysa da. BEP20 Wallet adres diyor. Şöyle Binance Wallet kullanabilirsiniz bu işlem için. Şöyle giriş yapıyoruz. Daha önce kaydınız olması gerekiyor. Google Chrome'a da eklenti halinde bunu indirebilirsiniz. Daha sonra Binance Smart Chain ağı yazıyorsa yukarıda, yazmıyorsa da buradan seçiyorsunuz. Şuradaki kodu kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin BEP20 Wallet adresiniz oluyor. Twitter kullanıcı adı dediği şey @ yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz kayıtlı. Facebook handle ile ilgili video var. Üst kısma ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz Facebook handle'ınızı nasıl bulabileceğinizi. Telegram kullanıcı adı yine aynı. @ yazarak Telegram kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Bazı hesaplarda kullanıcı adı ilk kayıtlarda olmayabiliyor. O yüzden ayrıyetten bunu eklemeniz gerekiyor. Onunla ilgili videoları da izleyebilirsiniz. Retweet edilen gönderinin linki az önceki bu alıntılayarak retweet ettiğiniz tweetin bağlantısını alıp adresin tamamını buraya yazmanız gerekiyor. Buradaki butonları da aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katıl dediğinizde airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. Şimdi Sonar'ı aynı zamanda şöyle Binance Wallet'a da ekleyelim. Sözleşme adresini buradan kopyaladım. Şuradan artıya tıkladım. Özel varlığı seçtim. Buraya yapıştırdım. Varlık ekle dedim. Şöyle biraz aşağı inelim P harfine. Gördüğünüz gibi buraya eklendi. Herhangi bir kazanım olması durumunda buradaki sayı zaten artacaktır. Bu şekilde kazandığınızı anlayabilirsiniz. Airdrop'lara katılmak bu kadar kolay. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.